Gençler selam, ne habersiniz? Bu videoda sizlerle TYT ve AYT'ye çalışırken yapmanız gereken şeylerle, kesin yapmanız gereken şeylerle ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi öncelikle sizin tüm hocalarınız diyordur ki TYT için problem ve paragraf çöz. Şimdi herkes bunu söylüyorsa bir bildikleri vardır. Ki bunu söyleyenler senin hocaların. Dolayısıyla ne yapmalısın? Paragraf ve problem çözmelisin. Neden? Şimdi çıkan soruları aç bak. Çıkmış soruları incele. Türkçenin neredeyse tamamı paragraf, matematiğin neredeyse tamamı problem sorularından oluşuyor. Dolayısıyla senin her gün ama her gün paragraf ve problem sorusu çözmen lazım. Ben sana demiyorum ki 100 tane paragraf sorusu çöz bir gün içerisinde, ki bu zaten çok sıkıcı. Ne yapmanı bekliyoruz burada? Her gün bir tane paragraf testi çözmeyi istiyoruz ama her gün. Neden bunu baskılıyorum? Çünkü eğer ki her gün yaparsan bu işlemi senin aklın şuna alışacak. Diyecek ki paragraf çözmek problem değil. Ben her gün paragraf çözüyorum. Zaten bunu alışkanlık haline getirdim.
Yok ya. Boş ver, ben alıştım zaten.
Sınava da girdiğim zaman paragraf sorusu çözmek benim için enteresan bir şey olmayacak. Yani beynim buna alışacak ve paragraf sorularını çözmek senin için bir alışkanlık haline gelecek. Problem için aynı şey geçerli. Ben sana demiyorum ki günde 2 tane, 3 tane problem testi çöz. Zaten çok sıkıcı olur ve uzun sürer. Bunu yapma. Yapman gereken şey şu: eğer hala problem çözmeye başlamadıysan, kaçıncı sınıf olursan ol, ister 9, ister 10, ister 11, istersen hazırlanıyor ol, 12. sınıf ol, istersen mezun ol. Her gün problem çözmeye hala başlamadıysan bir an önce buna başla ve başlarken günde 3 tane problem çöz mesela. Çok fazla çözmen gerekmiyor. Günde 5 tane çöz ama çözmeye başla. Çözmeye başladıktan sonra belki bir ay sonra, belki 2 hafta sonra artık o soru sayısını arttır. Mesela bu hafta 5 tane problem sorusu çözdüysen haftaya 6 tane problem sorusu çözmeye başla. Öteki hafta 7 tane ve göreceksin ki hızlanıyorsun ve göreceksin ki bu problemleri çözerken artık zorluk yaşamıyorsun. Şimdi nereden çözeyim hocam, bana bir kaynak öner diyecek olursan bir tane problem, gözüne kestirdiğin, güzel görünen, içini beğendiğin fark etmez bir problem soru bankası olabilir ya da ALES'te çıkan soruların matematik yani sayısal bölümündeki soruları çözebilirsin. Çünkü gerçekten çok benzer geliyor. İkisini de ÖSYM hazırlıyor. İki sınavı da, TYT'yi de ALES'i de. Dolayısıyla aşağı yukarı benzer sorular geliyor. Yani döndürüp döndürüp aynı şeyler soruluyor. Dolayısıyla senin çıkmış ÖSYM sorularını ister KPSS olsun, ister TYT olsun, ister geçmiş YGS soruları olsun, istersen ALES soruları olsun. Problem sorularını çözmen gerekiyor. Şimdi problemleri nasıl çalışmalıyım? Hocam problemlerimin tamamını bitirmedim. Hız problemlerini çalışmalı mıyım? İşçi problemlerini çalışmalı mıyım? Hayır. Artık öyle sorular gelmiyor. Ne yapmanı öneriyorum bu noktada senin? Temel şeyleri bil. Mesela işte hız sorularında kullandığımız x eşittir v çarpı t'yi bil.
Ya da işte bir oran orantı konusunu, temeldeki o oran orantıyı bil. Sayı problemlerini belki bil. Gerisini zaten bir şekilde çözmeye başlayacaksın. Şimdi problem ve paragrafı çözdük. TYT için başka yapmamız gereken bir şey var mı? Yok.
Abi kadın doğru söylüyor.
Yani gerçekten TYT'ye oturup 3 ay, 5 ay, 6 ay çalışman çok saçma. Çünkü TYT temel yeterlilik testi. Bildiğimiz gibi yani temelde bildiğin şeyler sana yetecek. Zaten sen AYT çalışmaya başladığında o TYT'deki konuların daha fazlasını zaten AYT'de göreceğin için çok bir problem yaşamayacaksın TYT çözmekte. TYT için yapacağın şey problem ve paragraf çözmek. Bunun yanında da bir an önce denemelere başlayıp fende ve sosyalde yapabildiklerini yapıp yapamadıklarını videolarla kapatabilirsin. Yanlışlarını öğrenebilirsin, boşlarını öğrenebilirsin. TYT'ye vakit harcama. Ne yapıyorsun? Hemen AYT'ye geçiyorsun. Şimdi AYT'ye çalışırken de dikkat etmen gereken şey şu. Artık sana bilgi sorulmuyor. Bir formülü bilmen matematik için beklenmiyor. Ya da fen için bir formül bilip onu uygulaman beklenmiyor. Sözel için, sözel dersler için, işte tarih için, coğrafya için senden çok fazla biliyor olman beklenmiyor. Senin AYT için yapman gereken şey konuların özünü anlamak. İster matematik ister fen fark etmez. Bu konularla ilgili yorum yapma becerilerini arttırman gerekiyor. Bu da nasıl olacak? Konuların özünü, tanımlarını, ne anlatmak istediğini iyice anladıktan sonra bol bol soru çözerek olacak. Yani bu noktada senin AYT'ye hazırlanırken yapman gereken şey kolay, orta, zor. Tüm seviyelerdeki kaynakları taraman gerekiyor. Kaynak önerileriyle ilgili zaten piyasada dönen kaynaklar var. Zaten biliyorsundur, almışsındır. Yeni bir kaynak önermeyeceğim. Hangisini seviyorsan, hangisini çözerken kendini iyi hissediyorsan onları tercih edebilirsin. Ama tabii ki bunların hepsi çok kolay olmayacak şekilde. Bir de şunu çok yapıyoruz. Mesela fende bir tane konuyu çok seviyoruz ve onunla ilgili tüm soru <laughs> bankalarındaki tüm sorular bitmişken sevmediğimiz o X konusuyla ilgili soruların hepsi boş. Böyle bir şey olmamalı. Bunu yapmayın. Yani ben bu konuyu sevmiyorum, ben bu konuyu çalışmak istemiyorum, çalışmayacağım. Böyle bir şey yok. Çünkü sana o konudan da gelecek, bu konudan da gelecek, şu konudan da gelecek ve senin soru kaçırma gibi bir lüksün yok. Sen iyi bir yerde okumak, iyi şeyler olsun istiyorsan, yani hayatın için iyi bir gelecek planlıyorsan senin tüm konuları gerçekten iyi biliyor olman gerekiyor ki zaten artık müfredat benim <laughs> zamanımdaki kadar ağır değil. Yani öğrenemeyeceğin, zor olan şeyler değil. Yani bu konular yüzyıllardır insanlar tarafından araştırılan, çalışılan konularsa sen de bunları yapabilirsin. Niye yapamayasın? Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Benzer videolar için ve bizi desteklemek için kanalımıza abone olmayı, bizi Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutma. Şimdilik hoşça kal.